Selamlar arkadaşlar. Bugün Squid Game oynuyoruz. Coconut Coty oynayacağız. Ee, oynayayım dedim. Ben daha önce oynamıştım. Bir de sizinle oynayayım dedim. Ee, arkadaşlarım şu anlık yanımda yok. Bir tek deneyeceğim çünkü sizinle beraber. Haydi bakalım. Güzel bir maceraya açılalım. Bir de ayrıca önemli bir uyarı geçmek istiyorum. Ee, arkadaşım Azer de kanalı oluşturdu. Onun kanalının linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Ona da abone olursanız sevinirim. O zaman oyun başlasın. Tekrardan kayda girelim. Oha, nereye geldik lan? Burası neresi? Güzel bir yer. Ne diyor? Seç diyor. Oyuncu seçelim. Biz oyuncuyuz. Ha, etraf güzel yapmışlar. Evet. Katılımcılar Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulduk abicim. Bir dizi zorlanıyor. Haydi katılalım bakalım. Kim bizi zorlayacak lan? Karşında Scarlett duruyor lan. Glassmaker. Bu kim lan? Kafasında ne var lan bunun? Koca inek lan bu. Domuz mu lan bu, ne lan? Neyse hadi başlayalım. Oyun modları seçiliyor. Red light. Peytland Don. Tamam, güzel bu da. Mingle mingle me. Coconut Chundule. Cam. Ve son oyunumuz. Amacımız birinci olmak. O zaman ilk oyunumuza adımımızı atalım. Hmm. Bu ne lan bu? Adamın tipine bak şunu. Aa! Tipe bak, tipe tipe. Bu ne lan? Bu ne lan? Sen kimsin lan? Mor. Mor kafa. Ben onu tutuyorum evet. Artık ona takım alacağım. Ya burada mı? Mor kafa buraya gelmedi be. Aha, inek burada. Bu ne? Koyun mu lan bu? Koyuna benziyor. Tipine bak tipe. Aa! <laughs> Başla. Dur! Arkadaşlar durun. İlk enayi öldü.
Green light.
Okoma koti piyasamida.
Red light.
Arkadaşlar dediğim gibi bütün ay, YouTuber arkadaşlarımın YouTube arkadaşlar üç iki bir. Evet, e, bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün oyunları açığım. Korku oyunları olsun, e, race simülatör olsun, simülatörler olsun, G T A. O zaman diğer oyunumuza geçelim. O yirmi kişi ölmüş. yirmi oyuncu ölmüş. Bakıyor musunuz? Ama paralara bak, paralara. Öf üf, bunların hepsi benim olacak. Para para para. Varlığı bitmeyen yokluğu yara.
Bir an önce kurtulmalıyız. Oylamayı kazanırsak çıkabiliriz. Bu işe bir son vermeliyiz.
Ne bu X oyundan çıkmaydı değil mi? Evet. Ya beş kişi niye oyundan çıkıyor? Ne yapacaksın on T L'yi ya? Bunların aklı yok arkadaşlar.
Para verir misin bize?
Bir oyun daha. Hemen koşalım. Bu oyunlar bize vır gelir tırs gider lan. Yürüyün lan. Lan. Heh, ölüyordum. Dur bakalım. Bizim mor kafa yaşıyor mu? Mor kafa yaşıyor evet. Glassmaker nerede Glassmaker? Glassmaker. Ben bu mor kafaylayım. Şu tipine bak tipine. Bu ne ya? Mor kafa geldi mor kafa. İnek nerede? Ben inekle Glassmaker ölmüş mü lan? Aa, Glassmaker yok. Bakalım şöyle bir. Lan. Glassmaker ölmüş, biz ne yapacağız diğer açam oyununda? İyi okey, o zaman başlayalım. Ben ne seçeyim biliyor musunuz? Onlar seçsin, ben bunu seçeyim. Bunu seçtim hadi. Dört numara. Merhaba, ne yapıyorsun? Adrenalin mi? Senin adın ne lan? Ben ne bakıyorsun? Önüne dön önüne. Hadi başlayalım. Mingle mingle me da mingle mingle me. Evet, ilk oyunumuz. Görünmüyor. Hadi yaparsınız. Koş cici kız, sende sıra. Koşun hadi. Evet. Cici kız yaptı mı? Cici kız ne yapıyorsun cici kız? Ne yapıyorsun? Biraz daha. Ne yapıyorsun? Öleceğiz burada. Ne yapıyorsun? Gülle mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha ha. Sonunda. Ee, bu kaç? üç numara. üç numara. Hadi yaparsın kız. Yaparsın sen. O gözler sende var. Bunu başaracaksın. Aklına
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
koyduğun her şeyi yapacaksın. Buraya o şey gelir. Devam. Hmm. Şöyle bakalım. Şunlara bakalım şöyle. Bunlar üçte, bunlar üçte. Herkes üçte ya. Kimse eğlenmeyecek galiba. Şurası boş. İyi, herkes geçti galiba. Yani iyi olmasın da biz eğlenmeyelim de. Hadi lan. Hadi hadi yaparsın lan hadi. Evet, sıra bana geldi. Mingle mingle me diye şarkı gelir. üç, iki, bir. Evet. Bana geldi. Bu ne? Ne yapacağım ben bunu? Böyle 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 böyle. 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 Oldu. Bu ne lan? Öbür oyunda mı yapıyorum? Bir. Ha yo. Aa, yapamadım. Yapamadım. Ne oluyor?
Niye gitmiyor? Aa, benim yüzümden eğleneceğiz galiba. Arkadaşlar sorry. Attım. Yaptık. Ölüyorduk.
Baby, can't you see? Please come rescue me.
Arkadaşlar bunu başardık. O zaman sıradaki oyunumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni oyuna doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim bakalım. İki kişi eğlenmiş bu arada, çok az. Bu ne ya? Sıradaki oyun ne, Mingle mı? Mingle, mingle, mingle me, da mingle, mingle me. Koş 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 koş. Yetiştik ya, geldik evet. Hemen. Nerede? Coconut mingle mingle me nani. İçine birazcık küp şeker koyalım hep beraber bunu yap. Kaç? İki kişi. Yanıma gel. Yanıma gel. Mor şapkalı gel. Gel buraya. Kapat. Sen mi? Evet, seni kurtardım. Yüzüme bak, yüzüme. Bak buraya, bana bak bana. Bak bak, bir dur bir dur. Buna ne hareket ediyor be? Şu kafasına tutup çekeceksin bir taraftan. Bu ne kolyesi ya bunun? Ne bunun adı Thanos galiba. Bu böyle, bu ne ya? Bu ne sevimsiz bir şey. Bu ne lan? Tipine bak. Bu ne ya? Gerizekalı. Evet hemen ikinci tur. Hadi hadi hadi. Tamam. Bu öldü. Hadi be, temizleyin de geçelim öbür oyuna. E, başka bir ölmedi. Bu elde var ya bir on kişi ölse. Hadi beş diyelim, hadi ona abartı olur da. Kukuna şunduye, kukuna şunduye. Mingle mingle tuna nana tuna tushida. Tuna tuna shushida. Tuna na tuna tuna na tuna na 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 na. Hadi. Hadi dur artık be. Üç kişi diyor. Bir kişi daha lazım bize. Thanos, Thanos. Kusura bakma Thanos. Thanos öldü mü Thanos? Sevimsiz Thanos. Cici kız orada. Benim arkadaş takım arkadaşlarımdan biriydi. Cici kız gitti, cici kız. Kız kız çık çık. Aa gitti. Kız kız çık çık. Aa gitti ya. Öldü mü bakalım be. Görünmüyor ki. Bu ne kadar küçük ya. Bu kim lan?
Biz bu adamı da buraya aldık. Bir kişi, iki kişi. Ha, iki kişi mi öldü? Üç kişi o zaman bu toplam. Devam edelim. Kokona şundu ye. Kokona şundu ye. Kokona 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 ka. Kudu kudu duru. Mingle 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 me. Aa, ölüler orada. Hayır. İki kişi gel buraya. Aa, Türk burada. Doruk. Doruk. Ne bu? Bu ne lan? Sizin böyle taktığınız şapkaları ben ya. Bu ne ya? Doruk. Doruk ölüyorsun Doruk. Doruk. Hiç bak umurunda değil. Kimse. Herkes yaşadı galiba da şunlar öldü. Şunlar öldü. E, evet üç kişi elendi galiba. E, bir kişi elendi. Aga be. Ölmeyi bekliyor. Gitti tamam. Yani bu kadar galiba. üç round attık. Sıradaki oyunumuz büyük ihtimalle cam olacak. Cam oyununda görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Şu anda bu cam oyunundayım. Ve yeşil seçelim. Az sonra buradan ölecekler. Gardiyanlar geldi. Buradan atlayabiliyor muyuz lan? Yeşile gelin, yeşile gelin. Yeşil. Herkes de gelmesin lan. Thanos sen buraya gel Thanos. Bir dakika hayır dur. Heh, böyle tutmamız lazım galiba. Ölecek miyiz, yenecek miyiz? Yeniyor gibiyiz hadi. Haydi bastırın olanlar hadi. Yüzde o oy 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 adamsınız lan siz. Ben bıraktım artık. Thanos burada mı Thanos? Burada. Yendik. Öldüler. Hayır gittiler. Altı kişi elendi. Bunların hepsi öldü. O zaman diğer oyunumuzda görüşürüz. Arkadaşlar tam oyuna giriyorduk. Dövüş başladı. O zaman dövme vakti bizde. Gel lan buraya.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya, kaçma.
Gel buraya gel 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 gel. Gel buraya sarı kafa gel. Gel öleceksin ha. Artık öldün. Öl. Öl artık lan. Kaçma artık o kadar. Thanos yanıma gelme Thanos.
Thanos niye ölmüyor Thanos? Öldü. Birisini öldürdüm. Şunları da öldürelim. Hadi. Hadi artık. Bu da geberiyor galiba. Bu da geberiyor. Bu da geberiyor. Hadi bir on saniye. Aa, kaçıyor. Kaçıyor. Peşinde biri var. Ben de ölüyorum. Ben kaçayım. Süre bitti zaten. Aynen. Ay. Az kalsın ölüyorduk. Neyse. Cam oyununda gör. Ama burada çok kişi ölecek gibi geldi bana. Bakalım şimdi kaç cam var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biz kaç kişiyiz? Arkadaşlar herkes e, herkes atlasın. Nasıl atlayalım Doruk? Ne bekliyorsun? Şimdi bunların hepsi atlayacak mesela. Atlayacak mesela. Şu Thanos atlayacağını düşünüyor musun şunun? Şu tipin. Atlar mı? Atlamaz. Glassmaker ölmüş zaten. Hadi başlayalım. Ben atlamam kardeşim. Siz hadi. Hadi ben şöyle köşeme çekileyim şöyle. İzleyeyim sana. Aa solmuş hemen atla. Ya lafın gelişi. Aynen. Hadi atla atla. Doruk hadi. Ay Doruk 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 Doruk. Ha evet. Hadi atlayın hadi hadi. Please diyor, ben atlamam. Thanos. Oha lan. Şu an doğru gidiyoruz. Rick diyor hayır. Ay çok gergin bir maç ya bu. Bayağı gergin. Hadi be siz atlayın. Şimdi ben atlayacağım, öleceğim. Doruk'la Thanos çok iyi gidiyor lan. Valla benden hiçbir şey beklemeyin. Ben şurada uyuyacağım şöyle. Oh. Siz gidin. Kaç dakika? Oha kaç Türk var lan? Bayağı Türk var ha. üç oyun üç şey var. Aga be. Aga be seni unutmayacağız Koki. Koki. Aga be. Aa, Koki tekrardan doğdu. <laughs> Koki gene öldün Koki. <laughs> Koki ne yaptın Koki? Koki. Gene doğdu hadi gene öl. <gasps> Hadi hadi on saniye var atlayın. Atlayın beş, dört, üç, iki.
Öldüm ya. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna dönelim. Şöyle şey yapmama gerek yok. Milleti izleyeyim. Evet. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekiple gelecek bu videonun devamı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Demet'e kalın.